Şimdi oldu.
Bekleyen evde zaten.
Anne kolu nasıl, iyi mi anne?
Ev kedisi gibi. Ne?
Kolu nasıl, soğuk mu, iyi mi?
O güzel. Ah ne güzel işte oğlum bir koku alsaydın dedim. Gitti aldın geldin ne güzel oldu. Abine kıyma bir şeyler aldı. Allah ne verdi onu da kavurduk. Mis gibi oh. Aman boğazı da yiyin bak şu gerisine. Allah'a dua edelim etme Allah.
Can boğazdan geliyor değil mi anne?
Cenab-ı izniyle Allah nasip verince Allah'a şükür olsun. Benim gözüm canım sıraya gel olsak yoksa Allah bin kere yemizi yedim kuru yaban Allah tavsiye versin. Ne zengin borcu derdi bu şükür olsun bir şeyimiz yok çok şükür. Bak tabii bakır çakır mesut olur Allah'ın izniyle. İş mutlu olmak, güle güle gibi demek nasip etsin. Sonra da aşağı Filiz telefon etti. Anne ne yapıyorsun? Seni aradım dedi. Allah Allah. Sağ ol Filiz, Allah razı olsun dedim. Ve o da memnun oldum ki mübarek gece. Hayret. Vallahi. Aradım hemen.